Arkadaşlar selam, ben Yiğit. Bugün PS'deyiz ve yine o efsane Tofaş'tayız, görüyorsunuz. Şöyle içini bir daha böyle göstereyim. Bugün Osmanlı Garaj'dayım. Bir güzel bir şekilde yanlayacağız sizlerle. Kamerayı da şeyini de açtım. Direksiyonla çevirme şeyini de açtım kameranın. Yani yanlayacağız bugün. Arabayı yine ben göstereyim bilmeyenler için. O efsane Tofaş. İndirme linki şeyimde var. Discord sunucumda var. Çok iyi ya. <laughs> Ben bu Tofaş'a çok iyi demekten bıktım artık ama iyi Tofaş abi. Bu arada şeyden de bahsedeyim. Videonun herhangi bir yerinde facecam gidebilir. Çok bir sürü video çektim ve çektiğim videolardan dolayı artık telefonda yer kalmadı. Yer kalmadığı için de hani depolama alanı bitip kamera otomatikman kapanabilir. Hani kapanırsa kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok yani. Bu arada 700 dereceden 900 dereceye geçtim. Alışması zor. Biliyorsunuz 700 dereceye geçmişti direksiyon otomatik. Sorununu çözmüştüm. 900 dereceye geçtiğim için biraz alışması sıkıntı. Şimdi buradan ara gaz vere vere. Bu arada gacır gucur sesler gelirse kusura bakmayın, sandalyemden geliyordur. Bilen bilir, diğer sandalyem kendi kendine aşağı iniyordu. O yüzden ben de sandalyeyi eski sandalyemle değiştirdim derken şuradan yani eski sandalyemi değiştirdim. Eski sandalyemde çok böyle gacır gucur sesler yapıyordu. Hani dediğim gibi sesler gelirse kusura bakmayın. Umarım benim sesim basmaz. Yani bastıracağını zannetmiyorum da. Umarım bastırmaz yani. <laughs> Bu arada hangi sunucuda oynadığımı çok sormuşsunuz. Şu zaten videolarda da gözüküyor hangi sunucuda da oynadım. Yukarıda yazıyor. Osmanlı Garaj'da oynuyorum. 66 62'de 66 66 2'de oynuyorum. 6000 işte 66 66 2'de oynuyorum. Genelde tabi değişiyor bazen. Bu arada burada göbek var. Bu göbekte bir dönelim. Hop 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 hop, biraz fazla kaçtı, dur. Ben bu göbekte daha önce dönmemiştim. Birkaç kere dönmüştüm de. Antrenmansızım şu an, yani ısınık değilim. Ben burada dönerim ya. Ben dönerim de Tofaş döner mi? O da döner. Neyse şuradan şöyle çıkalım. Lan. Ah be, kaldırıma vurduk arkayı. O sapıttı araba o yüzden. Şu sanayiden başka bir yere gitmeyeceğim ya. Sanayi çok iyi.
Lan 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 lan, çık oradan lan. Ya affedersin de kardeşim, geri zekalı mısın da orada duruyorsun ya. Bak bana çarpıyor. İşte geri zekalı arkadaşlar. Yani geri zekalı çok. Yapacak bir şey yok. Yolun ortasında duruyor. Kontrolümü kaybedip ben ona çarpıyorum. Ben ona çarptım diye de o bana çarpıyor bilerek. Zaten gördünüz. İşte geri zekalıdan başka bir tanım olamaz o arkadaşın ama. Bu arada arkadaşlar şeyden de bahsedeyim şimdi. Yorumlarda görmüşsünüzdür belki. Porsche videosunda yorumlarında. Bak bak ne yapıyor. Porsche videosunun yorumlarında görmüşsünüzdür. Bir tane arkadaş var. Arkadaşın ismini vermeyeceğim. Kendisinin 350 gibi 360 abonesi falan var. Gelmiş bana diyor ki yorumlarda. Bu senin videoların niye bu kadar izleniyor anlamıyorum diyor. Ben ona cevap verdim. Dedim, niye fazla mı izleniyor yani az mı izleniyor diye. Tabii fazla izleniyor diyor. Ondan sonra ben videolarımı 3-4 saat uğraşayım. 200-300 izlensin. Sen hiç uğraşma. Yani nereden biliyorsa artık hiç uğraşmadığımı. Sen hiç uğraşma. Videoların 1000-2000 izlensin diyor. Yani bir izledim videolarını. Hani öyle uğraşılmış bir şey yok videolarında. Tek yaptığı şey LFS'de diyelim ki oynuyor ya. Konuşmadığı bütün yerleri kesmiş yani. Bir kelimesi bitiyor, hemen diğer kelime başlıyor. Ve hani videoyu izliyorsun. Oyuna odaklanamıyorsun. Oyunu izlerken bir anda araba mesela böyle gidiyorsa bir anda şurada belirliyor. Niye? Çünkü arkadaş kendi konuştuğu yerleri alıyor sadece. Onun dışında her yeri kesiyor. Yani madem öyle git kamerayı kendine çevir, sohbet muhabbet videosu yap. Yani birincisi bu. Hani 3-4 saat uğraşıyorum dediği şey bu. Onun dışında ikinci olarak demiş sen hiç uğraşmıyorsun. Niye seninkiler bu kadar izleniyor? Yani bir, benim zaten Discord'da bulunanlar, sürekli muhabbet ettiğim kişiler var Discord'da. Hani Discord'a gelip onlara sorabilirsiniz. Hani onlar zaten biliyor benim ne kadar videolara uğraştığımı. Kaç saat uğraştığımı videolara biliyor. Biliyorlar daha doğrusu. Ve hani neye göre videolara uğraşmadığımı söylüyor. Onu da bilmiyorum açıkçası. Yani ne gördü de acaba sen videolara hiç uğraşmıyorsun diyor. Yani ben videoları editleyeceğim diye yani bütün gün oyun oynamadığım şeyler bile oluyor. Zamanlar bile oluyor. Dediğim gibi Discord'daki zaten arkadaşlar biliyor. Ben Discord'daki herkesle muhabbet ediyorum. Sürekli sohbet muhabbet içerisindeyim. Onlar biliyor zaten benim ne kadar uğraştığım videolara. Yani Arkadaş bir tık kudurmuş yani. Öyle diyeyim. Yani benim videolarım 12'den daha fazla izleniyor diye arkadaşımız kudurmuş bir tık. Kudurmaya devam etsin, daha çok kuduracak. Yani o ve onun gibiler daha çok kudurur. Kudurmaya devam etsinler. Kim olduğunu dediğim gibi söylemeyeceğim. Zaten yorumları okuyorsunuz videoların. Görürsünüz arkadaşı. Böyle çarptık. Yani öyle. Hani çekemiyorlar. Geliyorlar bana sallıyorlar. Yani demek ki bir şey yanlış yapıyorsun ki hani demiş ya mesela benim videolarım 200-300 izleniyor. Demek ki bir şey yanlış yapıyorsun ki hani videoların izlenmiyor veyahut da izleyiciyi elde tutamıyorsun yani. Bir şeyi videoda bir şey yanlış yapıyorsun ki hani izleyen kişiler sıkılıp videodan gidiyor. Ya zaten yaptığı en büyük yanlış da şey, size söylemiştim. Allah Allah. Konuşmadığı her yeri kesiyor yani. Kelimesi bitiyor, anında diğer kelimeye başlıyor. Ve mesela atıyorum burada kelimesi bitiyorsa videoyu kesiyor hemen şurada. Daha Brixton yazısının orada tekrar pat diye bir başlıyor. Başka kelimeyi söylüyor. O zaman izleyici seni dinlemek için mi geldi yoksa oyunu oynamak için mi geldi? Yani ikisini de yapacak izleyici ama daha çok o oyunu izlemek için geliyorlar. Ve sen oyunu tamamen yok sayıyorsun. Konuşmalarını şey yapıyorsun. Madem öyle sohbet muhabbet kanalı aç. Yani öyle. Açıkçası orada biraz sinirim bozuldu. Dediğim gibi kudurmaya devam etsinler. Bir 360 atacaktım da atmadım. Neyse. Biraz da dıştan yanlayacağım birazdan ama. Hoppa. Bu arada LFS'de başka istediğiniz mod falan varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Modun linkini de Discord'uma gelip LFS odalarında mod paylaşım kanalından paylaşabilirsiniz. Sizin de modlarınızı çekerim zevkle. Ah be, çok kaçtı. Yenileyelim aracımızı, lastikleri çünkü bayağı ısındı. Biraz da dışarıdan drift yapalım. Çünkü dışarıdan görmek isteyenler de oluyor. Tabi dışarıdan çok iyi yapamayabilirim. Şuradan dönelim. Buraya hiç girmeyeyim. Burası bomboş çünkü. Dümdüz böyle arazi. Allah Allah Allah. Ya dediğim gibi dışarıdan yanlayamıyorum.
Burada yol yok değil mi? Neyse biz içeri geçelim. Çünkü dışarıdan yanlayamıyorum. Yanlayamadıktan sonra dışarıdan izlemenizin pek bir mantığı kalmıyor ama ben bir daha bir yenileyim arabayı. Lastikleri yine ısındı çünkü. Şöyle biraz ara gaz verelim. Aha, şunu takip edelim mi? Ama burada yol yok ki. Nereye takip edeceğiz? İkinci vitese girdik. İkinci vitese girmek büyük bataydı. Burası birinci vitese girseydim çok güzel çıkacaktım şuradan da. Bu arada arkadaşlar güzel bir eski bir modu biliyorsanız dediğim gibi yine Discord'dan bana ulaştırabilirsiniz. Eski bir videosu çekeceğim ama güzel bir mod bulamıyorum. Böyle kaliteli. Bu arkadaşlar ne yapıyor burada? Biz bir sıfır çizelim mi şurada? Bir dakika, şu sola doğru çizeyim, sağa doğru yapamıyorum. Şu direğe çarpmadan şöyle bir dönelim şuradan. Şu arkadaş bir çıkarsa. Ya da şuradan gidelim ya. Arkadaşı takip edelim. İleride zaten yavaştan kapatırız videoyu. Uzun olmasın. Bu arada galiba facecam gitmiş. Facecam gitmiş arkadaşlar. <laughs> Demiştim zaten size depolama alanı kalmadı diye. Facecam gittiyse de yavaştan videoyu bitirelim o zaman. Şu ileride. Yenileyelim aracımızı. Şöyle güzel bir yer bulalım. Videoyu bitirecek derken hoppa. Lan lan lan. Oh, güzel kurtardım. Şuradan dönelim. Şu sola girelim hemen. Ya da şuradan dönelim. Ah be, vites yerinden bir tık böyle çıktı. Kaydı. O yüzden orada dönemedim ya. Kasis var burada. Buraya böyle girmeyelim. Aa dur dur, şuraya çıkayım ben. Çıkartayım arabayı.
Of of, ne sürttü altı be. Bu arada teker dönmediği için çıkmıyor araba, görüyorsunuz, sürtüyor altı. Burayı nasıl çıkartırız? Şöyle. As. <laughs> Arka. <laughs> Aa. <laughs> Nasıl ya? Arkadaşlar videoyu oyunun görüntüsüyle bitirmek isterdim ama Alt F5 yapıp kamerayı açarken yanlışlıkla Alt F4 çektim. Kusura bakmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız video izleyip like atmanız yeterlidir. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.